Benimki direkt uyudu.
Emre kuşunu göster bir bakayım.
Benimki direkt uyudu.
Nereye gidiyoruz Metin Ali?
Parka.
Kuşları nereye götürüyoruz?
Parka.
Benimki öldü galiba.
Hadi hızlı hızlı araba gelecek. Çabuk çabuk çabuk. Hızlan bakayım.
Benimki öldü.
Düşecek Metin.
Benimki öyle mi duruyor?
Cansız gibi duruyor.
Oğlum seninki güneşte var ya mayışmış.
<laughs> Çok seviyor.
Bak. <laughs> Metin Ali. Ay.
Bak bak düşecek düşecek.
Dur al.
Dur dur tamam tamam aldım. Hadi ilerle sen. Bende kalsın, bende bende. Git git git.
İlk kez topunu getirmedim de.
Sen git sen git. Ben getiririm sana.
Aa, unuttum topu.
Aa, ama biz top, bugün top oynamaya gitmiyoruz. Cikcikleri götürüyoruz.
Anne biraz düz tut, düşecek.
Düz tut, o yamulttu kendini oğlum.
<laughs>
Düşer düşer bakayım.
Üzerine çıktı.
Bakayım bir. Tamam hadi. Hadi getir getir getir.
Mayışıyor.
Bakayım. Metin göster kuşunu. Hadi ileride. Bir suyun içine atalım mı? Yıkayalım mı Metin Ali?
Anne.
Çok sever.
Boğulurlar bu suda.
Bir şey sadece biraz.
Çilliye Metin Ali at şuraya. Aa, biraz otlansınlar. Metin, Yunus Emre sen de getir kuşunu.
Abi.
Çık çık çık. Atla bir atla. At bir girsin ot, otların içine hadi. Çık çık gel.
Ölecek.
Ay içine kayboldu Metin Emre. Şşt, şşt, şşt. Sen neredesin? Ay kaybolacak Metin Ali. Sen de mi attın? Nerede?
Direkt içeri attı. Kayboldu. <laughs>
Metin. Görebiliyor musun? Dur dur bulur onlar, çıkar çıkar.
Şurası açık. Şuraya koy ikisini de.
Dur dur çıkar onlar.
Birazdan oraya yatarlar ikisi.
Suyun derenin içine atalım. Dereye biraz yüzsünler. Ördek gibi yüzsünler. Cik cik.
Birazdan uyurlar onlar orada.
Bir şey yiyorlar mı?
Hı hı.
Metin Ali bir şey yiyor mu kuşu?
Daha yeni uzanıyorlardı şu kenarda.
Vallahi hiçbir şey yok.
Emre.
Ha.
Emre kuş nerede Emre?
Burada.
Bakayım.
Üzerine kamuflaj yapacağım.
Nerede?
Orada.
Biraz suyun içine atalım mı Yunus Emre?
Çok severler. <laughs>
Metin Ali suya mı bakıyorsun?
Evet.
Atalım mı suyun içine biraz yüzsünler?
Anne abartma.
Atalım birazcık yüzsünler. Emre nasıl götüreceğiz bunları eve?
Tahtanın üzerine koymayı düşünüyorum da gelmiyorlar.
Dururlar mı oğlum orada?
Dururlar.
Durmazlar.
Bak nasıl duruyorlar.
Bak.
Ya birini almaya çalışırken diğeri atlıyor. Gel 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 gel.
Durmaz ki anneciğim orada.
Siz istedin.
Nasıl dursunlar orada? Heh. Al ikisini de kucağına al hadi gidelim.
Böyle. Hayır atlayacaklar. Kalk kalk kalk.
Böyle yavaşça kucağında tut, atlamazlar.
Ya ben nasıl kalkacağım?
Hadi kalk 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 hadi eve götürelim.
Ya.
Bugünlük bu kadar park yeter, tamam mı cikcikler? Tamam mı? Aa, çok tatlı. Emre dur yavaş.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Burada kim varmış?
Kömür.
Cikcikimiz.
Cikcik mi kömür mü?
Kömür.
Evet Yunus Emre, şimdi ne yapıyoruz biz cikciye?
Kara civciv. Atla.
Bugün aa, bakalım hangi e, kaçıncı şeylerden atlayabileceğini öğreneceğiz. Kaç kat zıplayabilecek.
Ha, kule mi yapacaksınız? Ne
Aha.
Dur.
yapacaksınız?
Abi birazcık
Ay bir dur
Şöyle.
geniş.
sen, bir dur. Bak sana ne yapıyoruz biz, bir dur sen.
Şöyle. Koy. Beşgen.
Kaçma.
Şimdi bakalım bir kat deneyeceğiz. Gel.
Ne yapacaksın Emre bunlarla anneciğim?
Kaç kat zıplayabileceğine bakacağız.
Oğlum küçücük bir şey zaten. Oradan atlayacağı belli.
Bir kat. <laughs> Zıpladı.
Ama zaten
İkinci.
İkinci katı kırıyoruz.
belli, minnacık bir şey o.
Koy.
Koy üstüne bakayım.
İkinci kat. Gel.
İkinci kata çıktık. Ama aralarda boşluk var anneciğim. Oraları da kapatın.
Hoppa.
Aha.
Atladı.
<laughs> Anneciğim bence bir, bir kat daha artırsanız şöyle bir biraz daha geniş olsun.
Evet. Şöyle.
Çünkü dar olunca hemen yıkılıyor.
Ben Metin, Metin sen etrafını şey yap.
Hı.
Yıkılmasın.
Şöyle biraz geniş bir şey olsun ki içinde rahat. Zaten dar olunca hareket edince direkt yıkılıyor. Zıplamasına gerek bile kalmıyor bu cik cik hanımın.
Şöyle. Cicik hanım.
Cik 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 cik. Evet, o bir, o bir bayan, o bir kadın.
Büyüsün sana yardım etsin.
O kız. Ver bana. Gel kucağıma.
Tamam dur.
Sen çevresine bir iki jenga falan koy, yıkılmasın.
Gel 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 gel.
Ya.
Şimdi iki kaç yılında?
Gel gel.
Şöyle dur.
Koyacağım şimdi anneciğim.
Koyacağız. Met Metin hızlı şey yaparsın.
Koy içine bakalım. Ay. Aa, anneciğim biraz geniş yapar mısın? Şöyle biraz
Nasıl? Anne o,
Metin hızlı düzelt duvarları.
şöyle bir bak, biraz daha açın.
Aa, o kadar geniş.
Olur olur anneciğim. Çünkü küçük olunca zaten içine girer girmez bir hareket ediyor.
Ya çok tatlı ya.
Sağa sola oynuyor poposu. Hemen bak.
<laughs>
Cik cik. Cik cik sana ne yapıyorlar ya?
Saldır anne. Saldır. Atıl kurt.
Bence biz şöyle yapalım.
Nasıl yap?
Atıl kurt.
Ee, en fazladan en aşağı doğru yapalım.
Tamam, bir en, bence şey yapın.
Yok. Öyle, sırayla gidelim, sırayla.
<clears throat> Yunus Emre. Tam o zaman dört kata çıkın. Anneciğim geniş yapın, geniş. İçi biraz geniş olsun ki rahat hareket etsin.
Daha ne kadar geniş olsun anne.
Şöyle.
Hı.
Yuvarlak yapalım. Şöyle. Bu kadar yeter.
Bakayım bu kaçken bir bakabilir miyim anneciğim? Hı. Tamam, bir şunu deneyelim bakalım. Dene koy anneciğim.
Sen nereye kaçıyorsun? Kömür.
Dene dene dene. Şu, şimdi kaç kat çıkacaksınız?
Dört.
Dört.
Dört mü olacak? Hadi bakalım.
Dur. Biraz çevresine
Metin'den cikciyi getirsen.
Dur.
şey yapmamız lazım. Bekle Metin. Dört yapacağız. Üç değil.
Tamam.
Ha, üç, üç şimdi değil mi?
Şöyle.
Hadi Metin sen git.
Şu jengalar koyayım dökülmesin.
Anneciğim e, o kadar sağlam yapmışsınız ki civciv gitmeden dağılıyor. İçine girmeden <laughs> yıkılıyor. Heh.
Şöyle Metin bekle.
Ha, destek mi koydun arkasına?
Daha üçüncü kat.
Tamam.
Dördü de koyayım.
Ha, dördü de koy. Bakalım kaç kat zıplayacak.
Hoppa.
Bence içine girmeden bunu da yıkacak. Bak görürsün.
Sok koyamıyoruz ki içine.
Girmiyor mu? Şşt, gir içine bakayım. Hadi minnak.
Metin bak sakın bırakma, bana ver.
Heh, tamam.
Yoksa direkt atlıyor.
Heh.
Gel.
Hadi içine koy bakayım.
Koyduk. Bakalım atlayacak mı?
Hadi. <laughs> Ay ne kadar rahat atladı Yunus Emre.
Atladı. Spiderman gel. Metin sen bir kat daha koy hızlı.
Gel. Hadi bir kat daha çıkın.
Ben şunu getireyim.
Bence siz baya bir kat çıkarsınız.
Mini minnak.
Gel lan gel gel.
Hadi bakalım hadi.
Kömür gel gel.
Anneciğim dur dolansın. Hadi bakalım.
Kaçıyor.
Getir.
Yunus Emre, Metin Ali şey yaptı.
Tamam dur. Yamuk yaptın yamuk.
Olmuyor ki.
Şöyle yap.
Ha, tamam hadi bakalım.
Ha, tamam.
Hadi şu, kaç, kaç şu anda beşte miyiz?
Ya.
Pardon.
<laughs>
Zaten atlardı, geçelim sen.
Hayır.
Ya sen yıkıyor musun ortalığı?
Altı
Sen ortalığı yıkıyor musun? Minnak minnak gel kucağıma, gel gel gel.
deprem bomba gibi.
Çık elimin üstüne, çık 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 çık. Çık şuraya. Ay. Şşt, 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 şşt.
Atlayacak.
Çık, çık şuraya.
Atlayacak izle.
İntihar edecek, intihar. Hadi bir, iki.
İki, üç.
Aa, gerçekten atlıyor. Şimdi kaç kat yapacaksınız? Hadi bakalım.
Yedi.
Yedi. <laughs>
Hadi son olarak yedi yapın da bitirelim.
Hayır, Jengalar bitene kadar.
Ya tam o zaman hemen.
Daha, daha düşük oluyor.
Tamam. Da- daha düşük oluyor ama daha sağlam oluyor öyle. Hadi bakalım bir öyle deneyin.
Tamam.
Yap yap.
Hop.
Al şunları anneciğim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Şöyle ben de koyayım.
Ne yapıyorsun? Sağlam mı değil mi test yapıyor.
Şöyle. Al bakalım şöyle şunları Metin Ali.
Tamam. Onları üstüne koyacağız.
Hadi bakalım.
Beş.
Öyle.
Altı.
Hepsini eşit. Tek bir tanesini şey yapma.
Oradakileri de getir anneciğim.
Yedi.
Anneciğim biraz düzgün yapar mısın? Yamuk yumuk yapmışsın. Baksana köşelerine girintili çıkıntılı.
Böyle.